Türk tarımı için çok önemli olan bir başka konuya da dikkatinizi çekmek istiyorum. 1 Temmuz'da başlatacağımız Cumhuriyet tarihimizin en kapsamlı tarım sayımı ile arazi büyüklüğünden ürün desenine, hayvancılıktan makine parkına kadar tüm verileri güncelleyeceğiz. Tüm çiftçilerimizi Tarım Bakanlığımız ile TÜİK koordinasyonunda yürütülecek bu kritik çalışmaya destek olmaya çağırıyorum. Değerli çiftçi kardeşlerim, bugün sizlerle yalnızca hasbihal etmek için değil, müjdelerimizi paylaşmak için de bir araya gelmiş bulunuyoruz. Ziraat Bankamız sektörün ihtiyaçlarına ve sizlerin beklentilerine uygun başarılı bir kredi paketi hazırlamış. İşim Ziraat Kredisi ile birçok alanda çiftçimize cazip fırsatlarda kredi kullandırıyoruz. Yeni hayata geçecek bazı paketleri burada sizinle paylaşmak istiyorum. Sebze ve meyve yetiştirmek amacıyla sera kurmak isteyen üreticilerimize yeni kredi paketiyle destek oluyoruz. Bu kapsamda 10 dekarın altındaki sera yatırımlarının finansmanı için bir yıla kadar ana para ödemesiz toplam 10 yıla kadar vadeli 10 milyon liraya kadar kredi imkanı sunuyoruz. Yatırım tutarının %20'si öz kaynak olarak gerekirken genç ve kadın çiftçi olması halinde öz kaynak oranı %10 uygulanacak. Halihazırda büyükbaş süt hayvancılığı yapan işletmelerin kapasite artışına yönelik hayvan alımı için öz kaynak aranmaksızın bir yıl ana para ödemesiz toplam 7 yıla kadar vade ile 5 milyon liraya kadar yatırım kredisi veriyor.
Küçükbaş hayvan üreticilerimizi de elbette ihmal etmiyoruz. Ölçeklerini büyütmek, hayvan varlığını artırmak, atıl kapasitelerini üretime kazandırmak isteyen küçükbaş yetiştiricilerimizin önünü açıyoruz. Tarım Bakanlığımız ile Ziraat Bankası işbirliğinde yürütülen Köyümde Yaşamak için Bir Sürü Nedenim Var projesindeki küçükbaş kredilerinin limitini 600 bin liradan 1 milyon 200 bin liraya çıkartıyoruz. Açıkladığımız cazip kredi imkanlarının çiftçilerimize hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyorum. El ele, gönül gönüle vererek inşallah çok daha iyi yerlerde olacağız. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Ziraat varsa memleketin dört bir yanında ziraat var sloganıyla ülkemiz tarımına omuz veren bankamızı ve çalışanlarını bugün bir kez daha canı gönülden tebrik ediyorum. Türkiye'nin kalkınmasına, gelişmesine, soframıza ulaşan pek çok ürünün yetiştirilmesine emekleriyle, alın teriyle vesile olan çiftçi kardeşlerime selam ve saygılarımı iletiyor. Her birine ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Buluşmanızın hayırlı olmasını diliyor. Sizleri muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, kalın sağlıcakla.
Efendim, bir dokuma.